Herkesin gözü kulağı bu haberde. Asgari ücret ne kadar olmalıdır? Taraflar bu kez de asgari ücret için toplanacak. Biz de Ordu halkına asgari ücretten beklentilerini soracağız. Asgari ücreti soruyoruz. Asgari ücretten beklentiniz nedir?
Asgari ücret ne bu hayat pahalılığında otuz lira olması lazım en az. Ben bildiğim o.
otuz lira.
Heh.
otuz lirayla geçinebiliyoruz mu?
Geçin olmaz. Eğer evi yoksa gene yandı. Yandı, yandı, bitti.
Öyle.
Öyle. Hele de adamın üç dört çocuğu varsa var ya, ayın ortasına varmaz. Bana neyini soruyorsun kardeşim? Öyle.
Amca sizin beklentiniz ne kadar?
Benim asgari ücretten en az otuz beş lira olması lazım. Şu hayat pahalılığına bakaraktan yani. Ne alıyorsun ya? Bir markete girsen iki üç bin liraya çıkamıyorsun. Daha geçim mi olacak yani? Emekliye en düşük maaşını on iki buçuk lira veriyorlar. En az yirmi liradan aşağı maaş olur mu ya? En düşük maaş, maaş.
on beş milyardan aşağı ben ama Selimiye'de duruyorum. Ev yok kiraya. Nasıl geçinsin bu vatandaş?
Ne verecek?
Benim gerek kapı tamam var. Avda duruyorum, simip duruyorum ama olmayanlara Allah sebep versin. Ulu yaradan sebep versin. Başka bir şey demiyor.
Emekliyim, Bağkurluyum ben. İki buçuk milyar maaş alıyorum. Ailem hasta, affedersin, felç oldu. İğne ilaç parası beş yüz kesinti yapıyorlar. on milyar ev kirası veriyorum bak. iki üç milyar da elektrik, doğalgaz bunu veriyorum. Günahsız kul olmaz, günahını çekeyim. Bir kuruş almadan eve gittim. Vallahi billahi böyle.
Evet. Ne kadar verirlerse versinler günün sonunda çok bir şey kalmıyor.
Bir kuruş almadım. Bir kuruş para bankadan almadım. Borcu da zor karşıladım.
Evet. Doğru amca.
Ha öyle. Şimdi ne yapalım biz? Soruyorum sana.
Ya ne kadar olacak? En, en az otuz milyon.
otuz.
Ha, biz alayım on iki, on üç, on iki buçuk milyon.
otuz yeter mi diyorsunuz?
otuz ölmesine yeter.
Ölmese de
ha, ölmesine yeter. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Değil mi?
Ha.
Amca siz ne dersiniz asgari ücret için?
Ne kadar verebiliyorsa o kadar.
Ne kadar verebiliyorsa o kadar.
Evet, öyle yani. Sen çocuğuna kaç lira harçlık veriyorsun? O kadar.
Aynen.
Daha fazla veremezsin.
Cepte ne kadar varsa o kadar gidiyor.
Aynen öyle.
Ben elli bin lira diyeyim.
elli bin lira.
He. Ne yapacağım? Ben hep bitireceğim ortalığı ben. Varsın hep bitsin. Zaten bitti biteceğine. Beni nasıl emekli yüzde on beş verecekler mi? Emekli de bitti. Allah emeklinin ve asgari ücret çalışan gençlerin Allah işini rast etsin. Bu şartlar altında ev alabilecek mi? Bu gençlik alamayacak. Sen ev alabilecek mi? Ne oldu şimdi?
Emekliden, emekli maaşından beklentiniz nelerdir amca?
Emekli maaşı ne bekleyeceğim? Ben beklemeyeyim bir şeyi.
Emekli almıyor musun?
Alayım ama hiçbir şey beklenmiyor. Hiçbir şey beklemeyeyim abi.
Hiçbir şey beklemiyorum.
Beklemiyorum. Allah emeklilerin yar ve yardım, Allah Allah yardımcı olsun bizim. Cenab-ı Allah'tan başka kimse kalmamış. Allah. Allah'tan başka kimsemiz olmadığı için Cenab-ı Allah bize yardım edecek. Biz de öyle yine gideceğiz. Allah'tan başka kimsemiz yok. Emekliler böyle. Anladın mı? Heh, emekli parayı versen olacak, vermesen olacak. Ben otuz beş yıllık emekliyim. Benim maaşım on beş bin lira mı olması lazımdı? He? on beş bin lira alsın yesin, kendisi geçsin, geçinsin bakalım geçinebiliyor mu? Asgari ücreti ayarlayanlar, bu emekli fiyat şeylerini ayarlayanlar. Hani nerede iki nokta iki, üç nokta iki, Ocak ayında da sıfır nokta bir. Anlaşıldı mı?
Peki emekli maaşından beklentini sorayım.
Emekli maaşının asgari ücretin bir buçuk katı olması lazım. Onu bekliyoruz.
O zaman asgari ücretle doğru olan orantılı. Yani asgari ücret ne kadar artarsa emekli maaşı da ona göre artar.
Yani öyle olsun isteriz.
Ne kadar olsun istersin?
Emekli maaşı on yedi bin liraysa on yedi üstü, on yedinin üstüne bir on dört daha vuracaksın. otuz küsür bin lira olması lazım.
Anladım.
Çünkü ben emekli olduğumda emekli maaşı asgari ücretin bir buçuk katıydı. Öyle olsun isteriz.
Nasıl bir soru soracağım?
Asgari ücretten beklentiniz, emekli maaşından beklentiniz nelerdir?
Emekli maaşından niye çok şey var beklediğimiz. Ee, on iki bin beş yüz lira ne yapalım ki demen gibi ev kirasıydı, şuydu buydu.
Evet.
En azından yani yirmi beş aşağı düşmemesi lazım.
yirmi beşten aşağı düşmemesi.
Yani en azından yani.
Anladım.
Asgari ücret şu anda belli olmadı ki yani de.
Yani beklenti.
Ha, beklentim olarak ya yüzde otuz falan olsa iyi olur yani.
Aynen. Yüzde otuz.
Evet, onu.
Sizin?
Ben bilmiyorum abi.
Bilmiyorsunuz. Ne kadar bekliyorsunuz?
otuz bekliyoruz ama.
otuz bekliyorsunuz. Emekli maaşı ne kadar olmalıdır asgari ücretten?
O da o kadar olsa yeter. Ben emekliyim zaten. <laughs> Zaten geçinemiyoruz zaten.
Maaşı altmış bin lira olsun.
altmış bin lira.
Tabii canım.
Yani o kadar olsa yeterli yani.
O kurtarır, başka kurtarmaz mı?
Yani kurtarmaz. Ekonomi belli, durum belli.
Evet.
Türkiye'nin durumu belli. Onun gibi yüzde otuz yeterli geliyor. Bana bence yani. Başkasından saygı duyarım illa ki. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Beklentimiz hiç de olacak gibi değil.
Siz ne kadar bekliyorsunuz?
yirmi beş olsun.
yirmi beş olsun.
Olsun vallahi olsun ya.
yirmi beş kurtarır o zaman.
Tamam, beni beni emekli de kurtarıyor şu anda, beni kurtarıyor da kurtarmayan insanlar çok var mesela. Az zerul insanlar var. Bir tek bir fındık geliri var. Başka bir yok ki. Ama ben bağdan, bahçeden, tarladan, takından yapayım yani. Anladın mı? Ben geçinebiliyorum ama geçinemeyen insanlar var. Yok mu? Çok var hem de.
Asgari ücretten beklentiniz?
Bu da olsun yirmi beş.
O da olsun yirmi beş.
He. Olsun, ne olacak?
Değil mi?
Çoluğumuz çocuğumuz alsın, kazansın. İyi oldu.
Amca sizin?
Benim de aynısı.
Aynı.
He. yirmi beş olsun, asgari ücretten olsun. Eskiden zaten
Öteberi de bir de artmasın yani. Öteberi, öteberi de artmasın.
Ben de artmasın diyorum.
Devlet biliyor işini be.
He?
Devlet biliyor işini, hesabını yapar yapar.
Devlet yapar, sizin beklentin, halkın beklentisine kadar.
Halkın beklentisi ne verirse onu alacağız. Allah bereket versin diyeceğiz. Daha ilerisine ne var?
Şimdi askeri...
Bir, o zaman Allah'a şükretmeyeceğiz.
As
Ya Allah'a şükür her gün gideceğiz de yani ne verecek yani bilmiyor işte. Hep beklenti çok.
Onu onlar bilir.
Ben ne konuşacağım ya, yatacak yani.
Onlar enflasyonu hesap eder.
yeğenim, onu güzel Cumhurbaşkanım çoktan hesap etti. Onu şimdiye kadar ders almadıysa daha yine alamaz. Emeklilerin dersini, emeklilerin o ders verdi. Onu hesap eder o.
Hesap eder diyorsun.
Onu hesap eder.
Peki emekli maaşından beklentiler neler? Ne kadar olsa sizi kurtarır?
Ya asgari ücretinden ikisinin arasını açmaması lazım. Asgari ücretinden ikisinin arasını açarsa bunun altından ne o çıkabilir ne millet çıkabilir.
Evet.
Evet. Onu Cumhurbaşkanım hesap etmiştir.
Hesap etmiştir.
Ha.
Onun hesabını yapmışlardır.
Teşekkürler.
Ha.
Üç aşağı beş yukarı onun hesabını yapmışlardır. Onlar kafalarına göre yaparlar. Senden biz otuz da olsa otuz olsun derik, kırk olsun derik. Onlar yapacağını yapar yine.
Asgari ücretten beklentinizi soruyoruz. Ne kadar olmalı sizce?
En az otuz olmalı.
En az otuz olmalı.
En az emekli maaşımdan beklentim en, en azı yirmi yirmi beş olması lazım.
Emekli maaşından beklentiniz? yirmi yirmi beş olması lazım.
Olması lazım.
Bu ücretle halk geçinebilir mi yani?
Geçinemez.
Geçinemez.
Geçinemez. Ee, ekmeğin fiyatının kaç lira olduğunu biliyorlar mı bilmiyor. Domatesin kaç lira olduğunu biliyorlar mı bilmiyorlar. Rafta bugün domates, biber seksen lira doksan lira. Enflasyon diyorlar. Enflasyona baksınlar. Enflasyonu şu anda kaçtan hesap ediyorlar? yirmi beş otuzdan şey yapıyorlar. Öyle değil ama. Öyle değil. Ee, bir de işin kötü tarafı yüzde altmış beş ev kirasına artış var.
Hı hı.
Ee, şimdi ee, bir on milyara oturan vatandaş e, dolayısıyla otomatikman on altı bin beş yüz lira olacak. Ee, on, bir emekli on üç on dört lira aldığı zaman e, ev kirasına borçlanıyor.
Evet.
Bırak artık eve bir şeyler getirmeyi, ev kirasına borçlanıyor. Böyle e, geçinebilir mi? Geçinemez.
Geçinemez.
Mağduruz ya.
Evet.
Mağduruz. Ee, köylüye destek çıkmaları lazım. Hayvancılığa destek vermeleri lazım. Köylüye sahip çıkmaları lazım. Millet köye dönsün.
Evet.
Köye dönsün. Onun için bir, bir çuval tavuk yemi sekiz yüz lira. Bir çuval hayvan yemi yedi yüz lira. Ben köyde hayvancılık yapıyorum. Ama hala geçinemiyoruz. Zor.
Başkanım, öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz. Bugün gündemimiz asgari ücret. Halka sorduk, asgari ücretten ne gibi beklentiniz var? Emekli maaşından beklentilerinizi sorduk. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Asgari ücretten beklentileriniz, partinizin beklentisi nelerdir?
Bizim partimizin beklentisi e, asgari ücrette otuz, bunun altında yokuz. Sayın Genel Başkanımız hem e, meclisteki grup toplantılarında hem bulunduğu bütün platformlarda bunu ifade ediyor. Bizler de milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, aynı şekilde il ilçe başkanlarımızla asgari ücretin otuz binin altında olmamasını talep ediyoruz. E, ve aynı şekilde sadece asgari ücret talebi değil, e, emeklinin de emekli maaşının, en düşük emekli maaşının bir asgari ücret kadar olması gerektiğini düşünüyoruz. Bugün baktığımızda iki bin iki senesinde Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinde bir asgari ücretli e, yedi tane çeyrek altın alabilirken bugün asgari ücretli aldığı maaşla üç tane çeyrek altın ancak alabiliyor. Emekliye bakıyorsunuz, en düşük emekli maaşıyla iki bin iki senesinde sekiz tane çeyrek altın alırken bugün iki buçuk tane çeyrek altın alıyor. Alır vaziyete gelmiş. Yani emeklimizin, asgari ücretlimizin ne kadar fakirleştiği, ne kadar bir e, zor duruma düşürüldüğü ayan beyan ortada. Bunu bizim söylememize gerek yok. Yani asgari ücretli cebine giren paradan kendisi zaten ne kadar fakir bir noktaya götürüldü e, bizden çok daha iyi biliyor. Ama Türkiye'de hem iktidara bakarsanız hem TÜİK'e bakarsanız asgari ücretli güllük gülistanlık içinde, emekli güllük gülistanlık içinde. Biz dün mesela sokaktaydık. Hem Altınordu İlçe Başkanımız, yöneticilerimizle beraber, hem il yöneticilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımızla beraber sorduğumuz, gittiğimiz insanlarla, ki bunun öncesinde de halkı görüyoruz. Yani bugün sanayiye gidin, işte bir tekstil fabrikasına gidin, bir markete girin. İnsanlar iki bin dokuz senesinde o günün şartlarında en büyük banknotumuz iki yüz T L'ydi. Bugün de hala iki yüz T L. O günkü iki yüz T L ile insanlar yüz otuz iki dolar alırken bugün altı dolar alamayacak vaziyete gelmişler. iki bin dokuz senesinde e, iki yüz T L ile insanlar, daha doğrusu şoför esnafımız ya da e, araç kullanan, e, aracı olan insanlarımız altmış dört litreye yakın mazot alırken bugün beş litre altı litre mazot alamaz duruma gelmiş. Biz diyoruz ki insanlarımızın refah noktasında bir nebze olsun bir can suyu olması açısından otuz bin liralık bir rakamın asgari ücrette, e, asgari ücretin otuz bin liralık bir rakama getirilmesini talep ediyoruz ve bu noktada da e, emeklimiz zaten tamamen permaperişan hale getirilmiş. E, emeklimizin de en az en düşük emekli maaşı olarak bir asgari, asgari ücret kadar ücret almasını talep ediyoruz. Tabii sadece bu taleplerimiz bizim asgari ücretli emekli değil, memur maaşlarına baktığımızda da aynı şekilde. iki bin ikide Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geliyor. En düşük emekli maaşı ile on dört buçuk çeyrek altın alırken bugün emeklinin aldığı şey, memurun aldığı, en düşük memurun alabildiği yedi tane çeyrek altın alma noktasına gelmiş. Sokağa çıktığınız zaman insanlar evine bir kilo et götüremiyor. Asgari ücretlisi, emeklisi.
Baksın iktidar sokağa çıksın ya da iktidarın burada Ordu'da milletvekilleri var, yavru iktidarın milletvekili var, belediye başkanlarımız var. Eğer ki gerçekten insanlara on yedi gibi, on yedi bin gibi, yirmi bin gibi bir rakam yeterli geliyorsa, bununla hayatlarını idame ettireceklerini düşünüyorlarsa, vicdanları rahatsa hiç sorun yok. Biz onları zaten toplumun vicdanına, insanımızın vicdanına bırakıyoruz. Ha, şunu da söylemem gerekiyor. Ee, geçmişe dönüp baktığımızda iki bin on beş yılında daha önce Genel Başkanımız Kemal Bey döneminde yedi Haziran seçimlerinde de mesela biz asgari ücretin bin sekiz yüz lira olmasını talep etmiştik. O gün iktidar dedi ki ya bunu nereden bulacaksınız? Ya da işverenlerimiz korktu. Ya da en çok çalışan işçilerimiz ya işimden olursa diye. Halbuki böyle bir şey yok. Bu devletin fazlasıyla zengin kaynağı mevcut. Biz diyoruz ki otuz bin lira olsun asgari ücret. Otuz bin lira olan yerde bugün bir ila on kişi çalıştıran bir iş yerinde işverene altı bin lira teşvik verilsin. İşverenin üzerindeki yük hafifletilsin. Aynı şekilde e, işçi de işten çıkarılma korkusunu üzerinden atsın. E, on ila yüz kişi çalıştıran iş yerlerine de işverenlere de devlet olarak üç bin lira bir teşvik verilsin. yüz üzerinde çalışanlara da bir buçuk bin beş yüz T L gibi bir teşvik verilsin ki hem işveren rahat etsin hem de bir nebze olsun asgari ücretli olsun rahat bir nefes alıp çeliğine çocuğuna okulunda eğitim gören e, evlatlarına bir nebze olsun onları mutlu edebilecek bir gün olsun üç gün olsun biz istiyoruz ki yılın on iki ayı mutlu etsin. Ama ülkeyi getirdikleri iki bin ikiden bu yana sata sata bütün zenginliklerimizi sattılar. Cumhuriyetin bütün kazanımlarını sata sata devletin hazinesini boşalttılar. Bugün ne asgari ücretten bahsedebiliyorlar, ne sağlıktan bahsedebiliyorlar, ne e, eğitimden bahsedebiliyorlar. Hukuk ve adalet zaten ortada. Yani sokakta insanlara bugün basın mensuplarısınız. Kaç kişi mikrofonu uzattığınız zaman korkmadan, herhangi bir tedirginlik duymadan dileklerini, taleplerini ortaya dökebiliyor. Ekonomik olarak çok zor şartlarda olduğunu, çocuklarını eğitim noktasında e, zorla okuttuklarını, barınma ya da beslenme ihtiyaçlarını karşılayamadıklarını ya da kaç tane emekli bugün mikrofonu uzattığınızda ya ben evime ayda bir kilo et bile alamıyorum diyebiliyor. Diyemiyor çünkü tamamen ülkeye korku iklimini yaydılar. Korku toplumunu yaydılar. İşte bakıyorsunuz belediyelerimize kayyumlar atanıyor. İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Bey'e ahmak davası diye bir dava açılıyor asparagas şeylerle. iki bin on dokuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi kazanılmışken E, milletin iradesini gasp edip milletin sandıkta gösterdiği iradeyi yargı eliyle gasp ettiler. Devamında e, Haziran seçimlerinde millet gasp edilen iradesini tekrar geri aldı. Süleyman Soylu, o dönemin İçişleri Bakanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza gidip sen Avrupa Parlamentosu'nda bizi şikayet ediyorsun diye e, ahmak diye ifade ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanımızın Süleyman Soylu'ya ifade ettiği ahmak davasından dolayı bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza siyasi yasak getirilmeye çalışıyor. Belediye başkanlarımıza kayyum atanılıyor. İşte e, kamuda tasarruf mevzuatıyla belediyelerimizin çalışmasının önüne geçiliyor. Biz burada Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem asgari ücretlimizin, hem emeklimizin, hem işçimizin, hem memurumuzun, hele ki bizim ülkemiz, bu cennet vatan, bu cennet topraklar, tarım işçilerimiz, üreticilerimiz, ben de bir üreticiyim. Fındığından pamuğuna, buğdayından çayına herkes hak ettiğini alsın, hakça bir paylaşım olsun diyoruz. Ülkede adalet, hukuk her anlamıyla e, tecelli etsin. Kimsenin korkmadığı, kimsenin e, düşüncelerini özgürce bir ifade edebildiği bir Türkiye Cumhuriyeti hayal ediyoruz. Ekonomik olarak da e, düşünce ve ifade özgürlüğü noktasında umarım ki bunu Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında inşa edeceğiz ve gelecek en kısa seçimde bu halkımız çektiği çilenin, yaşadığı zulümün, bu ekonomik yoksulluğun bedelini bu siyasi iktidara ödettirecektir. Son olarak dediğim gibi kendi ilimiz, şehrimiz adına söylüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekilleri e, bugün sokağa çıkıp pazarda esnafla, işçiyle, memurla, emekliyle Allah aşkı için bir cümle söylesin. E, hayatınızdan memnunsunuz, sizi iyi yaşatıyoruz diye toplumdaki insanlara bir yakınlık göstersinler. Bakalım cevaplar ne olacak? Ben teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa başka bir şekilde cevaplandırmak isterim.
Biz de teşekkür ediyoruz başkanım değerli cümleleriniz için.
Asgari ücret yoksulluk sınırının üzerinde olmalıdır. Asgari Ücret Tespit Komisyonu on Aralık iki bin yirmi dört tarihinde asgari ücreti belirlemek için ilk toplantısını yapacak. Asgari Ücret Komisyonu beş hükümet, beş işveren ve beş işçi temsilcisinden oluşuyor. İşçilerin azınlıkta olduğu komisyonda bu zamana kadar işçiler lehine karar çıkmadığı gibi bu yılda çıkmayacak. O zaman tek yol asgari ücretin işçi, emekçinin memnun edecek seviyede olmasını sağlamak için sesimizi yükseltmektir. A K P hükümeti kira artışını yüzde altmış beş seviyesinde açıklarken asgari ücret için yüzde on yedi yirmi beş arasında bir artışın düşürülmesi kabul edilemez. Bunu söylerken de işçileri enflasyona ezdirmeyeceğiz diyebiliyorlar. iki bin yirmi beş bütçesinde patronlara iki buçuk trilyon kaynak ayırmak isteyenler kendileri değilmiş gibi bizim boğazımızı daha da sıkarak enflasyonu düşüreceklerini söylüyorlar. Asgari ücretin enflasyonu körüklediği yalanı da eksik etmiyorlar. Ocak iki bin yirmi dört başında asgari ücrete yapılan artış sonrası ek bir artış olmadı. O zaman her ay açıklanan enflasyonun nedeninin asgari ücret olmadığını kanıtlamış olmuyor mu? Kendileri de iyi biliyorlar ki enflasyonun asıl nedeni sermayenin aşırı karı, sermayeden alınmayan vergiler, karşılıksız teşviklerdir.
Asgari ücret görüşmelerini en büyük toplu sözleşme olarak değerlendirip taraf olmalıyız. Sendikalı, sendikasız, işçi ve emekçiler olarak birlik, dayanışma içinde mücadele seferberliğini yapmalıyız. Mücadele edersek Asgari Ücret Komisyonu'nu yoksulluk sınırı üzerinde bir ücrete belirlemesini sağlayabiliriz. Oylama biçiminde yapılacak görüşmelerden işçiler lehine karar çıkmayacaktır. Açlığa, yoksulluğa hayır diyelim, sesimizi yükseltelim.
Ordu Büyükşehir Belediyesi, sosyal belediyecilik anlayışıyla halkımıza uygun fiyatlarla kaliteli ekmek sunmak için Halk Ekmek Üretim Tesisini kurdu. Tesisimizde üretilen taze ve sağlıklı ekmeklerimiz Altınordu, Fatsa, Ünye, Gülyalı ve Perşembe'de bulunan satış noktalarımızda halkımızın beğenisine sunulmaya başlandı. Halk Ekmek sadece sağlıklı ve ekonomik bir seçenek sunmakla kalmayıp, aynı zamanda vatandaşlarımızın günlük ekmek ihtiyacını karşılamaya devam edecek. Satış büfelerimiz çok yakında ilçelerimizin tamamında faaliyetlerine başlayacak. Afiyet olsun Ordu. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.